Sovyetler Birliği öncülüğünde sekiz sosyalist ülke NATO'yu tehdit olarak gördü. Bir araya gelerek Varşova Paktı'nı imzaladı. Ancak pakt Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla son buldu. Cansu Atıcı Tezer süreci dosya haberinde derledi. İzliyoruz.
Arnavutluk, Bulgaristan, Çekoslovakya, Doğu Almanya, Macaristan, Polonya, Romanya ve Sovyetler Birliği. Tehdit olarak görülen NATO'ya karşı bir araya geldi. on dört Mayıs bin dokuz yüz elli beşte Varşova Paktı'nı kurdu. Paktın kurulmasının ardından Sovyetler, hakimiyetini güçlendirmek için diğer yedi ülkeye binlerce asker konuşlandırdı. Rus askerleri bu ülkelerdeki isyanları bastırmada kullanıldı. bin dokuz yüz elli altı yılında demokratikleşme isteyen halka karşı Sovyet tankları Budapeşte'ye girdi. İsyan bastırıldı. Macaristan'da üç bin kişi öldü. bin dokuz yüz altmış sekizde ise tanklar Çekoslovakya'nın başkenti Prag'daydı.
Серию первых залпов батарея корректирует цели, бьет снова.
Reform isteyenlerin ayaklanması kısa sürede bastırıldı. Varşova Paktı için sonun başlangıcı Afganistan'da yaşandı. Sovyet yanlısı hükümete karşı ayaklanmaları bastırmak için Sovyet ordusu ülkedeydi.
Что на Украине, понятно. Этого огня с территории комбината на удары сил места не наблюдаем.
bin dokuz yüz yetmiş dokuzda başlayan işgal on yıl sürdü.
А вот
Sovyetler bin dokuz yüz seksen dokuzda Afganistan'dan çekildi. Başarısız işgal girişimi Sovyet Cumhuriyetlerini ve Doğu Bloğu ülkelerini etkiledi. Berlin Duvarı yıkıldı. Bölünmüş Almanya birleşti. Varşova Paktı Temmuz bin dokuz yüz doksan birde feshedildi. Ardından bağlı cumhuriyetlerin bağımsızlığını ilan etmesiyle Sovyetler Birliği tarihin tozlu sayfalarında yerini aldı. Sovyetler Birliği sonrası kurulan Rusya Federasyonu ile NATO'nun ilişkileri başlangıçta iyi düzeydeydi. İlk çatırdama NATO'nun bin dokuz yüz doksan dokuz Kosova müdahalesiyle yaşandı. Ardından eski Sovyet ülkeleri tek tek NATO şemsiyesinin altına girince ilişkiler gerildi. Gürcistan'ın NATO üyeliğine karşı iki bin sekizde Rus tanklarının ülkeye girmesi gerilimi tırmandırdı. Ukrayna'nın NATO üyeliği için benzer bir adım atılması sonrası Rusya yirmi dört Şubat'ta Ukrayna'ya yönelik saldırı